Sizin ilişkiniz ilk günden beri liselim tadında geçiyor oğlum. Emir o terasta bütün Cihangir'i sıradan geçirdi. Siz daha kokulu mektup yazma aşamasına gelemediniz.
Yok abi ben bu sefer vallahi kararlıyım ya. Bak bıyığı falan da kestim gayet batılı bir şekil değil mi ya? kırk dört numara sekiz çift siyah çorap da aldım. Beyaz çorapları da emekli ettim.
kırk dört numara.
Yani benim için küçük de insanlık için büyük bir ayak.
Küçük bir sorun kaldı, Nur Hayat.
O zaman ben gidip normal böyle hani Denizciğim bir yemeğe çıkalım hem de konuşuruz falan diyeyim. Gayet böyle erişkin bir şekilde ha değil mi?
Ve sonuçta nihai amaç erişkin aktivitelere girmek, değil mi? Ee, Nur Hayat?
Böyle acaba küçük romantik bir yere mi götürsem Deniz'i ben ya? Böyle İtalyan lokantası falan.
Rıza, Nur Hayat.
Abicim Nur Hayat sevmez İtalyan yemeği. Ya anlamazdan geliyorum işte artık uzatma demek bu yani.
Senin başına gelecek var, benden söylemesi.
Acaba çekiniyor mu? Yani ablasıyla kavga ettim diye böyle bana bir bozuldu mu? Çünkü böyle bekliyoruz. Ama her geçen dakika benim aleyhime çalışıyor. Açılay benim yüzüm sarkıyor. Artık o yaşlardayız. Ben artık yeni kolajen üretemiyorum yani. Acaba ben mi gidip çıkma teklif etsem?
İstersen önce sen onun kafasına silgi at. O senin saçını çekerse bu iş tamamdır.
Ha?
Denizciğim, sizin gıdalar boya gitmiş, bayağı kafa ilkokul ikide kalmış. Evet, cildiniz yeni kolajen üretmiyor, saçlarınız beyazlıyor. Henüz poponuz çökelek peynirine dönüşmemişken ne yapın yapın bu işi bitirin artık.
Değil mi?
Git fingir de. Yemeğe çıkalım konuşuruz de. Hallet şu işi.
He. Ama şimdi yemeğe çıkalım biraz fazla direkt olmaz mı? Çünkü hani normalde kadın yapmaz ya teklifi. Daha böyle acaba böyle daha arkadaşça, ortak hani kolektif bir aktivite bulup ona mı davet etsem?
İmece var emmi, başakları biçeceğiz gel de.
Ha?
Uf, Deniz of. Şu benim tek kişilik performansıma davet et bari.
He, ona.
Kavram kargaşasında sessizlik. Unutmadın değil mi yarın gece bizim sette?
Yo yo unutmadım da yani acaba Rıza'ya hitap eder mi diye.
Gerçek sanat herkese hitap eder tatlım. Din, dil, ırk, sokaktaki entelektüel, yandaki Hanzo ayırmaz. Evrenselliğime sağlık. Herkesin hep bir ağızdan konuşarak kavramları soğurduğu bir dönemde sessizliğin önemi üzerine yirmi dakikalık bir performans.
Soğurma dedim beni kaybettin. yirmi dakika dedin yine ümitlerimi yeşerttin. <laughs>
Aa yirmi dakika içi bence de performansın en serin tarafı. <laughs>
Sen performans nedir bilir misin tatlım?
Bilirim tatlım, bilmez miyim?
Aa, kesmişsin çok güzel olmuş.
Evet beğendin mi?
<laughs> Çok.
Vallahi. <laughs>
Ee, yarın akşam açılan şeyi var ona gidelim mi biz beraber?
Gidelim önden de yemek yiyelim. Ne?
E, yiyelim tamam ne yiyelim? Bir Japon yiyelim mi?
Vallahi nasıl bir Japon olduğuna bağlı. Şimdi iyi bir insansa yemeyelim değil mi yani?
<laughs> Çünkü ben e, sushi çok severim. İnşallah sen de seversin.
Ha, evet gibi gibi yani hani e, sushi seviyorum tabii. Ya sushi sevmeyen mi var? Bayılırım ya. Bu daha ziyade çiğ balık olandan değil mi?
Ay çok sevindim çünkü bazısı sevmez.
Yo, ben bayılırım. Sushi'yi çok severim. Açılayın nesi var dedin sen?
Bir şey yok, iyi. Ay, e, pardon, e, tek kişilik gösterisi var.
Ha şey stand-up gibi bir şey mi?
Ha, evet, e, gibi gibi. Yani e, ama yirmi dakika kısa.
Ha tamam eyvallah. Oldu o zaman önden Japon'u yeriz.
Tamam.
Arkada Açılay'ı yeriz. Ondan sonra da birbirimizi yeriz. <clears throat> Öyle erotik bir çağrışım anlamında söylemedim.
Yo yo öyle anlamadım. Oldu. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Orçun, telefonun çalıyor oğluşum. Orçun. Alo, Orçun'un telefonu. Kim canım? Matematik hocası. Ben annesiyim de. Ha. Pardon canım, sizinle kim koordine kurdu acaba? Dedesi. Ha. E, e, Orçun evde. E, biz bekliyoruz sizi canım o zaman. Oldu. Adresi vereyim ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.